Sinirlendi. 5 kişi durdurdu Tsubasa'yı ve Tsubasa sinirlenmişti hatırlarsanız. Drive Tiger Shoot geliyor. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. 3 numara sakatlandı. 5 numara sakatlandı. 6 numara sakatlandı. 8 numara sakatlandı. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Tsubasa ve Hyuga'nın şutu Hernandez'i de sakatladı ve fileyi deldi arkadaşlar. Fileyi deldi Tsubasa Hyuga ikilisi. Merhaba arkadaşlar, Oyun Eserim kanalıma hoş geldiniz. Kaptan Tsubasa 2 tüm hızıyla devam ediyor arkadaşlar. En son hatırlarsanız Esperana'yı yenmiştik Meksika'dan ve şimdi sıradaki rakibimiz İtalya arkadaşlar. Hemen bilgiyi alalım bakalım ne diyor. Kaleci Hernandez. Gol atmak ve önde kalmak için elinden gelenin en iyisini yap diyor koçumuz. Bu takımdan başlamak isteyen arkadaşlar için şifreyi veriyorum. Bu şifreyle direkt İtalya maçından başlayabilirsiniz arkadaşlar. Maçı kazanın. Evet, başlıyoruz. Oyun eserim iyi seyirler diler. Japonya maça başlayan taraf. Top Masao'da. Masao etrafına şöyle bir baktı. Nitta'ya attı topu. Rakibimizde sadece bir tane kafa magnumu vuran oyuncu var arkadaşlar. Kendisini 13. takımdan hatırlarsınız. Misaki'ye attık. Misaki topu ilerletiyor. Misaki. Misaki ceza alanına giren Tsubasa'yı gördü. Top yerden geldi. Önümüze aldık. Tsubasa'yla bir ceza alanının içinden Hernandez'e bir deneyelim bakalım. Kurtaracak mı, yiyecek mi? Drive şutu. Kalede Hernandez, drive şutu vuruyoruz. Ve Hernandez'i geçtik. Fileleri deldi Tsubasa drive şutla. 1-0 öndeyiz arkadaşlar İtalya karşısında. Şimdi İtalya başladı. 6 numarada top. 6 numaradan hemen forvetleri Rampion'a geliyor. Hatırlarsanız kafa magnumu vardı bu arkadaşın. Kafa özel şutu. 11 numaraya attı İtalya. 11 numarayla geliyor. Masao karşısında Misaki ve Misugi. Bakalım buradan çıkabilecek mi 11 numara?
Masao kaptı topu. Bravo Masao. Şimdi Masao ilerliyor. Topu Misaki'ye atacak. Top şimdi Misaki'de. Misaki ilerliyor Misaki. Karşısında 6 numara. Faul. Kime atalım? Tsubasa'ya atalım. Şimdi Tsubasa ilerliyor. Tsubasa 8 numara var karşısında. Kojiro'ya atalım. Evet, Kojiro'ya geldi top. O 3 kişi birden arkaya bıraksak. Kazuo koşar bu topa. Hernandez de çıktı. Kale boş. Top Kazuo'da. Karşısında 5 numara var. Yapıştıralım hadi 3. şutu. Kale boş arkadaşlar, bakalım. Gol geliyor mu? İkinci gol. Hernandez'in çıkması çok iyi oldu. Direkten döndü bu top ya. Var mı böyle bir şey? Bu sefer Masao'da top. Bir de Masao'yla deneyeceğim. Kale hala boş. Statları iyice bitirdik ikizlerin. Görüyorsunuz ne kadar kolay kurtardı ve hangi ara döndün acaba? Hernandez'in balansı iyi değil. Hadi vuralım buradan Nitta'yla. Bakın Hernandez'i görün. Özel kurtarışı yok ama statları inanılmaz yüksek. Çok rahat çıkarıyor görüyorsunuz. Bir de Matsuyama'yla vuralım. Onu da rahat çıkardı. Tsubasa ne zaman sinirleneceksin acaba? Kazuo'yla bir kere daha vuralım. İyice bitirelim statlarını daha ilk yarıdan. İkinci golü bulabilecek miyiz bakalım. Hernandez tek başına direniyor Japonya'ya karşı. Çok rahat çıkarıyor adam ya. Tsubasa ne zaman sinirleneceksin acaba? Hernandez yerde en sonunda yani. En sonunda Hernandez yerde.
Misugi ile deneyelim. Sağların prensi Jun Misugi. Hernandez yerde Hyper Bicycle şutu gönderiyor. Ve gol. 2-0 öne geçiyoruz. Sağ ol Misugi. 11 numarada top. Bir duvar pası Misaki'yi geçiyor. Tekrar 11 numaraya geliyor. Nitta karşısında. 11 numara kafayı vurdu. Genzo rahat kurtardı. Şimdi Matsuyama'da top. Matsuyama ilerliyor. Matsuyama'dan Tsubasa'ya atıyoruz. Biraz top gezdirsin Tsubasa orta sahada. Bir de Kojiro'yu deneyelim bakalım ne yapacak Kojiro'ya karşı. Hernandez. Şimdi Kojiro'da top. 3 kişi karşısında. Haydi bakalım Neo Tiger. Uçurduk. Onu da uçurduk. Onu da uçurduk. Hernandez'i de uçurduk. Fileyi de deldik. Kojiro Hyuga. 3 yaptı skoru. Japonya rahatlıyor. Tsubasa yavaşlattı topu ama Rampion'a geldi top. Rampion'dan bir duvar pası. Yoluna devam ediyor Rampion. 11 numarada. 11 numara kafa vuruşu. Genzo kalede dikkatli. Rahat bir şekilde kurtardı. 6 numaraya geldi bu sefer de top. 6 numara şutunu çekti. Kalede Genzo dikkatli. Mükemmelsin Genzo.
Ata ata oraya mı attın? Uzaklaştırabilecek miyiz bakalım. Uzaklaştırdık ama onlara geldi top. 4 numarada. Havadan Rampion'a geldi. Kafa magnumu geliyor. Matsuyama'yı uçurdu. Rocket header'ı vurdu. Genzo çok rahat. Sizde Hernandez varsa burada da ben varım diyor Wakabayashi Genzo. Bu sefer yerden geldi. Jito'yu gönderdik. Bir vole Rampion'dan. Ben buradayım gençler, sakin olun dedi Genzo ve rahat bir şekilde kurtardı yine. Şimdi Misaki'ye geldi top. Misaki. Misaki Japonya'yı atağa çıkarıyor. Kojiro'yu gördü Misaki, ona atacak. Top havadan geldi Kojiro'ya. Bir röveşata vuralım bakalım ne yapacak Hernandez. Çok rahat kurtardı. Şimdi Tsubasa'da top. Tsubasa'dan Masao'ya yerden geldi. Masao önüne aldı. Tekrar Tsubasa'ya atacak. Top yine yerden gidiyor maalesef. Havadan gelsin istiyorum. Kazuo'ya attık. Yine yerden. Önümüze aldık. Kazuo'dan tekrar Tsubasa'ya. Havadan geldi bu sefer. 7 ve 8 numara Tsubasa drive bicycle şutunu vuruyor. Kalede Hernandez 8 numarayı uçurdu Tsubasa. Hernandez çok rahat çıkardı. Çok ilginç. Çok ilginç ama Hernandez yerde. Bu şutu çıkarırsan yerde kalırsın tabi. Yine sağların prensi Jun Misugi'ye attık topu. Yine Hernandez yerde. Misugi Hyper Bicycle için zıpladı. Ve fileleri deldi. 4-0. Japonya 4, İtalya 0.
Artık son dakikalar ilk yarıda. 6 numarayla geliyor İtalya. Boş bıraktık. Duvar pası yaptı. Ceza alanında 6 numara. Kalede Wakabayashi yerinde kaldı. Top şimdi Nitta'da. Nitta'yla hadi ilk yarıyı bitirelim artık. Hakem hala bitirmedi. Çok ilginç. Ve son saniyede bir roket header geldi Rampion'dan. Genzo sakatlandı ve golü yedik. Yaptığımız bir hata yüzünden golü yedik. Maçı bitirmedi hakem. 4-1 oldu durum. Hemen bitirir şimdi bakın. Ya. İkinci yarı İtalya başladı. Rampion'da top. Bir duvar pası. Rampion'dan. Rampion geliyor. Ceza alanına girdi. Duvar pası yaptı yine ama yerden. Özel kafa vuruşunu yapamayacak. Kalede Wakabayashi dikkatli. Wakabayashi rahat kurtarıyor ve top Tsubasa'ya geldi. Şimdi Tsubasa ile çıkıyor Japonya. Bir kontra atak şansı. Tsubasa ilerliyor. Kojiro boşta. Kojiro'ya bir pas. 4 numarayı geçti. Top Kojiro'da. Önüne aldı Hyuga. İlerliyor. Karşısında iki oyuncu. Neo Tiger'ı vuruyor Kojiro Hyuga.
Çok rahat çıkardı, gördünüz. Hernandez çok rahat çıkardı. Bu sefer Eagle Shoot geliyor. Şut bombardımanına tutuyor Japonya İtalya kalesine. Hernandez'i. Oo. Hernandez'e gelmeden çıkardılar. Geriye çıkarabilecek miyiz? Hernandez de çıktı. Çıkardık ama bize gelecek mi? Rakibe gitti. Topu alırsak kale boş. Maalesef kapamadık. Rampion'da top Jito karşısında. Rampion'u uçurduk. Hernandez dengesi yerinde değil dedi. Hemen atalım Matsuyama'ya. Bir Eagle Shoot daha vuralım. Matsuyama'dan bir Eagle Shoot daha geliyor. Zor da olsa Hernandez çıkardı. Matsuyama'dan kornerden de bir Eagle Shoot geliyor. Rahat çıkardı Hernandez ve sonunda işte istediğim buydu. Tsubasa sinirlendi. Şöyle biraz geri gelelim ki Tsubasa dışarı çıksın. Tsubasa'ya atıyoruz pasımızı. Umarım geçer. Yerden geldi. Tsubasa önüne aldı. Tsubasa ilerliyor. 5 kişi durdurdu Tsubasa'yı ve Tsubasa sinirlenmişti hatırlarsanız. Drive Tiger Shoot geliyor. Bekliyoruz. Heyecanla bekliyoruz. 3 numara sakatlandı. 5 numara sakatlandı. 6 numara sakatlandı. 8 numara sakatlandı. Yok böyle bir şey arkadaşlar. Tsubasa ve Hyuga'nın şutu Hernandez'i de sakatladı ve fileyi deldi arkadaşlar. Fileyi deldi Tsubasa Hyuga ikilisi. 5-1 oluyor durum. Harika bir gol oldu arkadaşlar. Masao, Tsubasa ve Misugi.
Tsubasa kaptı. Tsubasa ilerliyor. Pasını kime atacak? Nitta'ya attı. 10 numara değemedi topa. Nitta ilerleyecek şimdi. Nitta ilerliyor. Shun Nitta. Shun Nitta ilerledi. Misaki'yi ceza alanında gördü. Pasını attı Misaki'ye. Havadan gelen top. Hadi arkaya bıraktı. Orada çünkü Kazuo var. Kazuo tekrar Misaki'ye attı. Misaki top yerden geldi bu sefer. 6 numara. Karşısında jumping volley geliyor. Misaki'den. Hernandez çok rahat çıkardı. Şimdi İtalya atağa geçiyor. Rampion'la. Rampion tutan kimse yok. Soda yetişmeye çalışıyor ama Rampion hızlı. Pasını attı 11 numaraya. Soda bu sefer doğruya koşuyor. Ona da yetişemedi. Wakabayashi kalede. Rahat çıkardı. Top 7 numaraya geldi. İtalyan atağa devam ediyor. Bir duvar pası 7 numaradan 8 numarayla yaptı ve ceza alanına girdi. Ceza alanında 7 numara voleyi yapıştırıyor. Kalede Genzo dikkatli. Bunu da çıkardı Genzo ve top Nitta'ya geldi. Nitta. Nitta ortada Misugi'yi gördü. Misugi'ye pasını attı. Şimdi Misugi gidiyor. Sahaların prensi gidiyor. Kalp hastası, futbol hastası aynı zamanda Jun Misugi. Karşısında 4 numara mı 7 numara mı? Durdurdu. Bir çalım. Bir çalım Misugi'den. Bakıyoruz. Kazuo'ya doğru bir top. 2 numara orada. Üçlü vuruşlarını yapıyor. Kazuo, Masao ve Jito.
5 numara zıpladı, yakalayamadı. Hernandez rahat çıkardı. Top Matsuyama'ya geldi. Hernandez yerde. Matsuyama buradan bir eagle shoot vuruyor. Hernandez'in yerde olmasını fırsat bilerek. Hernandez zor da olsa kurtardı ve kornere çeldi topu. Soda kullanacak. Soda ortayı yaptığı top havadan geldi. İki kişi karşısında Misaki'nin. Bunu Tsubasa iletebilecek misin acaba? İletti. İki kişi var karşısında. Tsubasa drive bicycle için zıpladı. Son dakikalar artık maçta. Ve fileleri deldi Tsubasa, 6-1 oluyor. Japonya 6, İtalya 1. Artık maç bitmek üzere. Rampion'a attılar. Misaki ve Misugi karşısında. Misaki kaydı. Rampion onu geçti. Hakem maçı bitirmek üzere. Rampion bir duvar pası, son dakikada bir gol denemesi yapacak. Top havadan geldi sanıyorum. Yok, yerden geldi. Aa, sıkıntı olmaz. Genzo rahat bir şekilde yumruklayacaktır. Ve top bizde. Matsuyama'da. Matsuyama önüne aldı. Hakem artık bitirir maçı diye düşünüyoruz. Ve bitirdi. Evet arkadaşlar, Japonya İtalya'yı yendi. 6-1. Bir sinematik mi gelecek? Hala Cyclone'u öğrenemedim diyor Tsubasa. Keşfetmek için daha çok vakit geçirmeliyim diyor. Jairo. 1000. golünü atan golcü diyor. İnanılmaz.
Cyclone şutu onu takımın ası yaptı. As golcüsü. Nasıl bulunduğunu bir bilsem. Bir anda şaşırdı Tsubasa, aklına bir şey geldi. Bir dakika bekle. Topu herhalde ortalayıp ortalamadığını gerektiğini merak ediyorum diyor. Birinci golünü atmak için. Yoksa penaltı alanı içinden mi attı? Ceza sahası içinden mi attı diyor. Bu şut diyor topu uçuruyor. Henüz bulamadım nasıl yapılacağını dedi Tsubasa. Ama çok yakın bulması arkadaşlar. İpucu vereyim. Yarına kadar öğrenmemin imkanı yok dedi. Ve Hollanda karşısında Japonya. Statları artan elemanlarımız. Evet arkadaşlar, Oyun Eserim kanalımda Kaptan Tsubasa 2 tüm hızıyla devam ediyor. Bir sonraki maçta Hollanda'ya karşı oynayacağız arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ayrıca bildirimleri de açmanızı rica ediyorum ki video paylaştığımda bildirim gelsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok ama çok iyi bakın. Hoşça kalın.